Benim için boşuna endişeleniyorsunuz. Size söylüyorum, anlamıyorsunuz. Anne, ben iyiyim, gerçekten merak etme. Sen sadece her şeyi kontrol altında tut o kadar. Demiştim ki... Anne sonra yine arayacağım, tamam mı? Hoşça kal. Bırak beni! Bırak dedim! Nereye götürüyorsun beni? Bir ailenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. İlişkiler hakkında bir fikrin yok. Sen insan falan değilsin. Sen bir canavarsın.
Ne demiştin bana? Ne demiştin bana? Konuş! Ne demiştin bana? Ben insan değil, canavarım. Canavar. <laughs> Canavar. Canavar! Canavar! Bu evde, Arkey malikanesinde hayalet gibi dolaşıyormuşum. Hatta bir de bana acıdığını söyledin. Yetiştirilme şeklime. Yetiştirilme şeklime acıyorsun. Yetiştirilme şeklime acıyorsun.
Demek anneme acıyorsun öyle mi? Dünyaya benim gibi bir çocuk getirdiği için acıyorsun. Anneme acıyorsun öyle mi? Anneme acıyorsun öyle mi? <sighs> Anneme. Sen kimsin peki? Sen kim oluyorsun? Beni ne cüretle sorgulamaya kalkarsın? Sana ne benim hayatımdan, geçmişimden sana ne? Sen bunları ne cüretle sorgulayabiliyorsun? Ne cüretle? Bak. Bak yere bak. İşte bu gördüğün Arkey'in hayatı işte. Yerdekiler de geçmişimin parçaları. Tıpkı gördüğüm bu cam kırıkları gibi onun geçmişini de kimse bir araya getiremez artık. Söyle. Sen getirebilir misin? Ha? Yapamazsın. Bazı yaralar vardır ki onları hayat vermiştir. Ve bundan hiç kimse kaçamaz. Ben yine de yaralarımdan bugüne kadar şikayet etmedim. Hiçbirinden pişman değilim. Madhubala Şemşir Malik. Senin babanı sete ben çağırmadım. Gel de bir güzel kemiklerini kıralım demedim. Oraya tamamen kendi isteğiyle geldi. O yüzden kimse beni yargılayamaz, tamam mı? Duydun mu beni? Bu dünyada kimse beni yargılayamaz.
Tamam mı? Bu sözlerimi bir daha duyman gerektiği zaman yerde içki şişeleri olmayacak. Ama senin kafanda... Bazen öyle yaralar vardır ki yaranın kendisinden çok kalbinde duyarsın acıyı. Bu da öyle bir yara işte. Kalbime çok yakın bir yerde.
Patil! Gelin. Burayı iyice temizleyip toparlayın. Yerde tek bir cam kırığı bile kalmasın. Sen. E, sen de dikkatli yürü. Ayağın kesilmesin.
Sen benim hakkımda ne biliyorsun? Geçmişim hakkında ne biliyorsun? Geçmişte yaşadıklarımı ne biliyorsun sen?